Evet arkadaşlar, bugün sizlerle wolfteam niye bu hale geldi? Yani wolfteam eski halini niye kaybetti? Yani söylediğim, Wolf Team'i niye azalttık ki oyunu? Niye Wolf Team'deki şeyler, kamplar niye çok boş? Eskiden tıka tıka doluyken, oda bulamazken, yani boş oda bulamazken şimdi de dolu oda bulamıyoruz. Tam tersi oldu. İlk önce şunu söylemek istiyorum. Bu Zorgama şirketini kötülemek istemiyorum. Wolfteam kötülemek istemiyorum ama burada hataları da var. Biz hatalarını söyleyeceğiz. Birinci hatası, Wolf Team'de çok fazla OG ve hile var. Ya bu OG ile hilelerin azaltılması lazım. OG ile hileler azaltınca belki bir kısmet oyunu şey yapmaları lazım. Oyun belki bir kısımda olsun yükseliş görür. İkinci hata ise kutu, karakter, silah, yani çok nakit istiyor. Bir kutuyu almaya kalksan 700 nakit falan. O da ne kadar ediyor? 5-10 lira. Şimdi çocuğun parası olmadan oynayınca ne oluyor? OG'ye, hileye yenik düşüyor. Onları düşürmeleri lazım. Üçüncü hata ise Wolf Team eski silahlarla oynatmıyor. Şey, ne diyorlardı ona? Elverici SL. Sesini biraz açalım ki. Elverici SL Pro. Yani elverici SL Pro'lar artık kutulardan zor çıkıyor. Eskiden alamıyorduk. Şey istiyorduk, kutulardan çıkartıyorduk. Ama şimdi kutulardan da zor çıkıyor. Bazı kutularda var, o da ama sansa. Yani eski silahlarla oynatmıyor bizi. Ondan sonra çok güçlü silahlar var. Legend ya da Legend Pro gibi şeyler. Ondan sonra 5 olarak da son maddemiz olarak dirilişlerin olması. Wolf Team'ı 2017-2018 yılında dirilişler gelmeye başladı. 2015-2016 yıllarında Wolf Team diriliş olmadığı için çok güzel bir oyundu. Herkes oynuyordu. Onları da dirilişleri de çıkarttılar oyundan. Oyunu belki bir güzel şey yaparlar. Ne diyorlar ona? Yükseliş gösterirler. Şimdi peki ne yaparlarsa Wolf Team eski haline döner. Bir OG ve hileleri azaltacaklar. Bunları azalttılarsa oyun belki bir haline döner. Oyunun eski lobi müziği. Şu an benim arkada çaldığım. Susuyorum ve dinleyin.
Bu müziği <coughs> şey yapmaları lazım. Lobby müziğine geri katmaları lazım. Böyle eski eski Wolfteam oynuyormuşsun gibi hava vermesi lazım. 3 kutu ve malzemelerin fiyatlarını düşürmeleri lazım. Ondan sonra 4 olarak Legend'de güçlü silahların gücünü ya düşürmeleri lazım ya da oyundan tamamen kaldırmaları lazım. <coughs> Biraz hastayım arkadaşlar, kusura bakmayın. <coughs> 5 dirilişlerin gitmesi lazım. 6 OG pençesi veya OG silahların gitmesi ya da güçlerinin düşürmeleri lazım. Ondan sonra 7 olarak da günlük hediyelerin sürelerini uzatmaları veya günlük hediyeleri çoğaltmaları lazım. Normalde <coughs> bir gün günlük hediyede iki gün iki tane kutu varken onu siz 5 kutu yapın. Diyelim 2 günlük elverici SL Pro derken onu 5 günlük yapın ya da gidin çoğaltın hediyeleri. Yani hediyelerin süresini çoğaltın ya da hediyeleri çoğaltın. Yani bu dediğim gibi bu birden 7'ye kadar saydığım şeyleri yaparsalar, bir de oyunun kendi eski şeyini yaparlarsa, yani ne diyorlar ona, eski lobesini yaparlarsa oyuna belki bir güzel şeyler gelir. Dediğim gibi hatalarını düzeltirlerse oyun kendi eski haline gelir. Şu an yani oyunun 32 milyon kişi oynuyordu eskiden. 32 milyona yakın kişi oynuyordu. Yani neredeyse Türkiye'nin hepsi oynuyordu. 32 milyon kişi oynuyordu. Ama şimdi tabii o ne oldu? 1 milyona düştü. 100 bine düştü. 50 bine düştü. 10 bine düştü yani. Artık çok düştü. Aşırı düştü. Çünkü niye? Çoğu kişi OG'leri <clears throat> görünce filan ne yapıyor? Oyundan çıkıyor. Oyunu siliyor. O oyunu silince ne olacak? Kaydettiği şey de hesabı da kaybolur, siliniyor. Yani dediğim gibi hatalarını düzeltirlerse çok kazanırlar yani. Eski de en iyi oyun e, e, en iyi oyun en iyi bilgisayar oyunu FPS oyununa geri dönerler. Yani şu an 10.000 kişiyle, 100.000 kişiyle dünyanın en iyi FPS oyunu mu oluyor bu? Bundan önce Zula var. Zula var. Zula daha güzel. Zula da var. PUBG var. Yani bir insan Wolfteam oynayacağına bu hatalar varken Zula oynar, PUBG oynar daha güzel.
Neyse. Dediğim gibi kötülemek istemiyorum Zorgame şeyini. Zorgame şirketini. Wolfteam şirketini de kötülemek istemiyorum. Ama yani bu hatalarını düzeltmeleri lazım. Bu hataları düzeltmezlerse oyunun içine edecekler yakında. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayalım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.